Bir saattir arabaya park yeri arıyorum. Neden? İşte şurada özel park yerleri var. on beş yirmi dolar vermeyeyim diye arabayı şuraya arkaya koydum. Orada duruyor. Venice Beach'e geldik. İşte bu kaykay maykay falan bir şeyler. Aslında bugün başka bir yere gidecektik. Ee, aslında gittik de. Gitmeye gittik. Ama şey yok. Sıra vardı çok fazla. Biz de iki üç saat beklemeyelim diye dedik başka zaman daha erken saatte gideriz. Öyle düşündük. Venice Beach'e geldik. Gerçi burada da bir saattir araba park etmek için yer arıyoruz. Sonunda bulduk bir yer. Burada şu şeylere, şurada tabelalar var. Şunlara çok dikkat etmek lazım. Yani her sokakta yazıyor. Mesela şöyle kırmızı olan yerlerin hizasına da arabayı park edemiyorsunuz. Tabelaların bir kısmında da diyor işte öğlen ikiden akşam yediye kadar park etmek yasak diyor. Yani ne bileyim sokak temizliği var diyor. Yine oraya işte şu saatte şu saat arası park edemezsiniz diyor. Gibi gibi şeyler. Araba da çok fazla. Her yer araba. O yüzden park edemiyorsun. Ya da gideceksin işte özel park yerlerine park edeceksin. Onlar da işte ne bileyim günlük yirmi beş dolar. iki yüz saat dursan on on beş dolar para veriyorsun. Ya çok para değil aslında, verirsin ceza yemektense. Ama ne bileyim işte biz park yerine para mı verilir mantığıyla para vermiyoruz yani. <laughs> Onda böyle park yeri arıyoruz bir saat. Bir saat kayboluyor. Korona bitti. Mekanlar açık, her yer açık.
Maske yok.
Maske yok. İşte bir biz takıyoruz. Bak şu ailede maske yok. Bu aile
Belki aşı olmuşlardır.
ya aşı olsa da yine de bir takması lazım maskenin yani. İşte öyle küçük dükkanlar falan. Bunlar da işte şuralar korona mağdurları. Yani korona döneminde buralar kapanmış. Muhtemelen hala kapalı. Şu karşıdaki yerler de aynı şekilde. Bak ne kadar kalabalık sahil.
Şu oturacak yerler falan çok kalabalık. Burada işte scooterlar, elektrikli bisikletler, bir şeyler kiralanıyor. Hemen içeri girdik, bir ot kokusu mevcut. Her taraf marihuana. Şurada şimdi şeyler var. Az ileride oraya doğru gideceğiz. Skate park var. İşte kaykay maykay yapıyorlar orada, böyle hopluyorlar, zıplıyorlar. İşte çeşitli hareketler, onları izleyeceğiz biraz. İşte bütün hafta sonları, hafta içi falan buraya geliyorlar. Burada takılmaca etmece. İlginç bir aktivite. Zevkli mi? Bilmiyorum, çok izleyen için zevkli de yapan için zevkli mi onu bilmiyorum.
Yapan için daha zevkli tabii ki de ya.
Öyle mi dersin?
Evet. Uçuyor gibi hissediyorsun.
Düşersen ama pek zevkli olmaz ya.
Ya bunlar çok profesyonel artık bence yani çoğu.
Şu mu? Uzun saçlı mı?
Çocuğun saçları ne güzel.
Aa, nazar değdi. <laughs>
Saçları çok güzel.
Baksana şuna. Şu küçük çocuk da bayağı yapıyor. Bunun göbekten nasıl kurtarıyor bilmiyorum bu çocuk bak. <laughs> Göbek var ama kayıyor. Bak bak bak, kayamadı, gördün mü? <laughs> Neden göbek var? Bak bunda mesela göbek yok, bak kayıyor adam abi. Göbek yok çünkü. Bak bunda da göbek yok. Bir de bu Asyalı Masyalı yani adam.
Bayağı iyi kayıyor.
Adam Asyalı bir kere. Bak neler yapıyor bak.
Aşkım Asyalı değil o. Meksikalı bence.
Öyle mi?
Bence öyle.
Aynen, bu Güney Amerikalı bu azıcık.
Bak bunda boy uzun, münasip değil yine abi. Bu uzun boylular da bir de büyük göbekliler kayamaz bence yani, yapamaz. Oo bak ne yaptı lan o? Kaykay yok oldu. Ana.
Uzun saçlı iyi kayıyor.
Şey mi? Güney Amerikalı olan.
Evet.
Bak bak çocuklara bak bak. Ana. Ben var ya kafayı gözü yarardım. Bak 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 şuna bak. Bak bu da geliyor. Hop. Aa, eğlenceli ya izlemek bunları. Ee, çocuk nerede? Vay be.
Çok güzel kaymıyorlar mı ya?
Ha, izlemesi güzel oluyor. Geçit töreni gibi önümüzden geçiyorlar. Bak bak bak.
Bak bizim uzun saçlı geliyor.
Vallahi bir gün ben de alacağım şundan. Muhtemelen iki dakikada falan çanağı kırarım ama denemek istiyorum yani. Bak şu zımbırtının üstünden atlıyorlar.
Enes o kızmış ya. Ben erkek sanmıştım.
Hangisi ya?
Uzun saçlı olan.
Uzun saçlı nerede?
İşte bak orada kızmış o.
Aa evet.
Küçük ama değil mi?
Galiba. Bak bu tam teçhizat gelmiş buraya.
Aferin çocuğum. Allah helal olsun.
Bu da bu da kayıyor öyle. Bak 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 vay abi çok izlemesi güzel ya. Şöyle arka tarafı da göstereyim. Şurada da tam bu tarafta değil de az ileride şöyle sörf falan yapıyorlar. Buralar çünkü birazcık kayalık kayalık olduğu için burada herhalde münasip değil yapmak için. Ama şurada bir tane şey var. Şurada pier var.
Orada onun etrafında birazcık öbür tarafında sörf yapıyorlar böyle. Bayağı kalabalık burada. Korona bitmiş tabi. Buraya Los Angeles'a ilk geldiğimiz zaman da yine burada, yine bu Venice Beach'te skate parkın olduğu yerde böyle bir çocukla tanışmıştık. Böyle hafif kafası güzeldi. Ot mot içmişti. Hafif de alkollüydü. Herhalde buralarda falan yaşıyor. Böyle çadırda madırda yaşıyor. Sokakta yaşayan bir tipti. O yine şimdi gelip baktığımızda gördük. Şöyle ölmüş adam. Adı falan Daniel Shamer'mış. Shamer Brown'muş. Daniel Brown'muş. Ama ölmüş çocuk. seksen altıda doğmuş. iki bin yirmi birde ölmüş. Tam da hatta şurada, nerede o? Ha, şurada oturup konuşmuştuk. Aynı yine burada muhabbet etmiştik çocukla. Çocuk ölmüş. Bir kere muhabbet ettik ama üzüldük yani. Böyle iyi bir çocuktu. Delikanlı bir çocuktu. Çocuk gitmiş abi.
Oydu değil mi ya?
Ha, oydu.
Ha.
Neyse biz zenci, zencilere dönelim biz. Abi zenciler iyi kayıyor ya harbiden. Bak bak mesela şu adam, şu kız Meksikalı bak. Çok şimdi
Çok havalı ya.
<laughs> kelime, herkesin anlayacağı kelimelerle de konuşmayalım da.
Çok havalı.
Sonra burada ırkçı diye döverler bizi. Vallahi iyi kayıyor ya.
Yürü be kızım.
Harbiden iyi kayıyor.
Gerçekten çok güzel.
Bravo. Ah, genel olarak aa, böyle kalabalık bir sürü insan var.
Yok fark.
Herkes izliyor burada böyle. İşte bisiklet sürenler falan. Eğlenceli abi ya. Vallahi güzel yani burası. Korona bitmiş burada. Millet takılıyor. Ağaçları da boyamışlar. Böyle ağaçları da boyamışlar arkada. Geçen bir haber gördüm, o geldi aklıma. Bir tane böyle kaplumbağanın üstünü boyamışlar yeşile. Bildiğin yağlı boyayla girmişler kaplumbağanın sırtına. Burası da bisiklet yolu. Gel şuradan gidelim. Kaplumbağanın sırtını boyamışlar, o geldi aklıma. Burada da ağaçların üstünü boyamışlar sprey boyayla.
That's crazy. Yo,
Bunlar ne yapıyor?
Dans ediyorlar sanırım.
twenty-five dollars from who? You said Colombia? Hey, it don't always gotta be money. Hey, if your kids know that joke, you're doing a horrible job at home. Hey,
Kızın götünde hiçbir şey yok. <laughs>
Donla geziyorlar. <laughs> Şu yandaki nerede? Dur şuradan çaktırmadan göstereyim. Şu yandaki nerede? Çaktırmadan gösteriyorum. Şu arkamdakiler.
Onlarda bir şey yok mu?
Gözlükler şöyle şu kadar. Kızın yüzü kızın yüzü on santim. Gözlükler daha büyük yüzünden. Yüzü gözükmüyor. Bak adam güneşten gelen ışığı kullanarak tabloyu yakarak resim yapıyor. Şurada da yaptığı başka resimler. Normal elindeki aynayı kullanarak, camı kullanarak resim yapıyor. Ya ya aslında. Hemen gidip bir video, fotoğraf bir şey çekmeye kalktım mı adam geliyor, para istiyor, kutuyu gösteriyor. Para ver diyor.
Donation de.
Donation diyor.
Para değil. Donation.
Arsız gibi istiyorlar ya. Bir şey demese belki vereceğim.
Sen mi? <laughs>
Ya yine vermem ben de. Belki veririm. Hemen para istiyor, kutuyu gösteriyor. Vermeyince de böyle yapıyor. <laughs>
Like this, mommy?
Hareket çekti bana ya.
Kim?
Orada ha böyle yaptı onu.
Güneş ya. Ne hareketi çektiniz? Neden?
<laughs> Ben de öyle yaptım. <laughs> Ne bileyim, para istedi.
Neden?
Ben de ya ya dedim, olur falan dedim. O da hareket çekti. <laughs> Ya millet hafta sonu geliyor, özellikle pazar günü burada. Böyle böyle kenarlara geçiyor. Kimisi işte incik boncuk bir şeyler satıyor. Kimisi de işte sanat yapıyor. Ne bileyim kumdan heykeller yapıyor. Ne bileyim işte güneş yanığından tablolar yapıyor. Bir şeyler yapıyor, burada satıyorlar.
Yalan ya.
Ama eğlenceli yani. Kimisi de işte böyle bisiklet sürüyor. Scooter sürüyor.
Genelde ağırlık, yani şu satış işini yapan kitle genelde işte genelde sokakta yaşayan kitle, öyle takılıyor adamlar yani işte. Burada geniş bir hayat ölçüleri var. Gelecek yıllarla ilgili planları yok.
Çok rahat yaşıyorlar ya.
Ha, rahat rahat yaşıyorlar.
Mutlular ama gerçekten hepsi.
Mutlular mı, mutlu mu gözüküyorlar, orası ayrı.
You get a pass. Shout out this kid. This kid riding George.
Bu ne şimdi?
Bizim akülü
<laughs>
Curious George and shit.
arabalar gibi. Bu ne böyle?
That nigga riding a big ass, hey, Pi from the Life of Pi.
Evet.
That nigga survived on a raft with an orangutan and a tiger. Right there, that nigga. That motherfucker came to America. He got no visa right now. He's just snowing in on a raft.
Ne yapıyor bu adam? Yoldan geçenlere laf atıyor.
That nigga, watch him.
Buradakileri güldürüyor.
Excuse me, sir. I would call you big back, but you're you have a big front and a flat back. You're like a snow globe.
<laughs>
You got a snow globe body, nigga.
Bak şimdi buradan kime laf atacak?
I want to shout out my gentleman right here with the Lakers hat. Hello, sir.
Şuradaki adama laf attı.
I know how you got that beard, motherfucker. I know you got it. You ate a lot of pussy. He ate a shitload of pussy. That's eight days of pussy, no breathing.
Bunlar da gülen tayfa.
Hi. Take, okay, my Instagram is T R U dot A R T I S. That's my, I'm letting you know. You, you better scan that barcode. I don't roast black people like that. I, I, look, okay, growing up Dora the Explorer, relax. Okay? You, what is this, a midget gang? Y'all brought a whole gang of midgets to the beach. It's crazy. Yes, I am with that. That, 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 that's fucked up.
İşte herkes bir şekilde yolunu buluyor yani burada.
Why you got, I know y'all got hidden gangsters over there on the steps just waiting to shoot block and shit.
Kimisi yoldan geçene laf atıyor.
It's not funny.
Oradan sakal kapıyor.
You got these niggas that look like they selling crack cocaine on the corner.
Kimisi de işte sanat yapıyor, bir şey yapıyor, takılıyor yani genel olarak.
They the block boys over there hitting, waiting for me to make a move.
Ama şöyle baktın mı gerçekten işte bizim Türkiye ile e, Türkiye'deki durumla çok fazla kültür olarak çok çok farklı.
I need two follows, both of y'all. T R U dot A R T I S. Everywhere. Scan that barcode. Cash at me a thousand dollars. I used to twerk for big bitches back in the day for a living.
Yani burada mesela işte yirmi yaşındaki adamın hayatındaki en büyük önemli anı işte şurada kayak yapmak.
I used to twerk for big bitches back in the day, Whoopi Goldberg. Whoopi.
İşte ne bileyim bir saat iki saat harcamak.
Whoopi, I used to twerk for big bitches for a living.
Veya ne bileyim otuz kırk yaşında insanlar burada sokakta sanat yapıyor, bir şey yapıyor.
Hey, that's... <laughs> Hey, I want to shout out my man.
Yani işte bir bizdeki gibi bir hayat kaygısı yok aslında.
He's related to Moana. That nigga with the braids is related to Moana.
İyi mi kötü mü bilemedim. Yani bir para kazanayım, ne bileyim bir iyi bir aile kurayım veya ne bileyim işte hani derler ya tırnak içinde böyle güzel bir emekliliğim olsun.
I know it. That nigga was on the movie. It's famous. He's probably a god. That nigga right there. He's probably a god. He's a sea god. That nigga got it.
Yaşlanınca İşte Ayvalık'tan bir tane yazlık alayım da torun tombalak takılırız otururuz gibi hayaller emeller yok burada.
Did you All right, take your camera out on your phone.
Öyle adamlar yaşıyor. Öyle takılıyorlar yani. Yarını düşünen yok. İyi mi kötü mü bilemedim. Sence iyi mi Gökçe? Yarını düşünmemek, buradaki gibi yaşamak.
Ya onlar da yarını yarın düşünmediklerine yarın geldiğinde pişman oluyorlar, anladın mı? Yani yarın dediğim daha ileriki zamanlar için ama şu anda hayatlarını yaşıyorlar bence.
Guys,
Gayet güzel.
Yani işte o şey ilginç.
let me tell you something.
Bizim kültürümüze, bizim alışık olduğumuz o düzene, sisteme gerçekten e, çok uzaklar yani. Çok farklı yerde yaşıyorlar.
Yani ama düzen önemli bir şey. Gerçekten çok düzensizler buradakiler.
Yani.
Yani insan ya tabii biz alışık olmadığımız için ya nasıl yaşıyorlar böyle falan diyorum ben çoğu zaman. Ama onlar da böyle mutlu.
Ama bizim gibi bizim gibi dışarıdan gelen insanlar için şu an bizim bulunduğumuz bu bölge
Herkes
You guys, I want to shout out the first strippers that I ever,
gerçekten süper. Çünkü bütün e, Amerika kıtasından her türlü insan, işte Latin Amerika'dan, El Salvador'dan, Meksika'dan veya ne bileyim işte Arjantin'den, Şili'den, işte Avrupa'nın her yerinden, işte binalar, mimari zaten işte koloni döneminin mimarisi.
ever fell in love with today. I fell in love with two Venice strippers today. How you gonna walk past me? Hey, yo, I want to thank y'all. You guys are amazing. You guys are the best of the best of the best of the best.
İşte insanlar çok çok farklı.
That little dude is the future. The little guy is the future.
Hepsi ayrı telden çalıyor, hepsi ayrı kafada yaşıyorlar.
The little man is the future. I ain't playing. The future.
Hepsinin hayata bakış açısı çok farklı.
Shout out Tacos, Love, Taco La Familia.
Yani çok ilginç insanlar burada.
You guys, I'm roasting white people for reparations for four hundred years from right now.
İzlemek, onları gözlemlemek gerçekten farklı. Yani bizim gibi turist için güzel ama ben şu anki düşünce sistemimle buradaki insanlar gibi yaşayabilir miydim?
Hey man, hey, hey man, you only got a bit of hair left, man. You got a bit left. Just a bit. Just a bit.
Çok zor yani benim için çok zor.
That shit look like a baby rat skin.
Şu anki düşünce sistemime göre burada yaşamak benim için zor.
That's what I'm talking about. Unicorns and balloons, my nigga. Unicorns and balloons.
Zorlanırdım.
That's how we do it.
Venice Beach böyle. Böyle arkama doğru gidiyor. Bu tarafa doğru gidiyor. Güzel buralar, hoş. Size de göstermek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Sound right, boy.